Canlı yayınımız devam ediyor. Trabzonspor yöneticisi Müminhan Biz, Bilgin bizlerle birlikte. Tebrik edelim öncelikle. Koca bir sezonu geride bıraktınız. iki birlik galibiyetle bu sezonun taçlandırılması da ayrı bir güzellikti. Başkana tabii transferleri sorduk haliyle ve e, Trabzonspor'un bu sezonki değerlendirmesini de Sayın Müminhan Bilgin'e e, soralım.
Doğal olarak.
Başkan biraz kaçak güreşti o bölümüyle ama siz tabii ki bu işin içerisindesiniz. Acısıyla tatlısıyla koca bir sezonu geride bırakıyorsunuz. Nasıl bir sezon geçti Trabzonspor açısından?
Şimdi tabii e, bu yıla başlarken e, bir takım sıkıntılarla başladık. E, özellikle e, harcama limitlerimiz ve e, pandeminin getirdiği e, büyük ekonomik kayıplar ve bu ekonomik kayıpların e, tolere edilerek e, lig düzeninin tut, tutturulması, e, ligin yirmi bir takıma e, ile oynanmaya başlanması gibi e, birçok bilinmezin içerisinde bir lig e, oynama e, zorunda kalındı. Tabii e, bu şimdi puan durumuna baktık. Bakıyorum kırk maç oynanmış ve yetmiş bir puana ulaşmış bir Trabzonspor ve e, yapılanması devam eden, borç yapılanmasını, problemlerini çözmüş, e, çalışanına borcu olmayan, futbolcusuna borcu olmayan, e, U E F A'ya borcu olmayan ve e, piyasaya borcu olmayan bir Trabzonspor ve standartları e, harcama limitleriyle beraber paralel hale getirilmiş, gelecek için e, planlarını adım adım uygulamak isteyen bir e, modelle beraber bu yıla e, başladık. Ve bu modeli tutturabilmek için çok e, sıkıntılar yaşadık. Çünkü e, Trabzonspor her zaman e, zirveye oynaması gereken, zirve beklentileri olan bütün kamuoyuyla, camiasıyla e, şampiyonluk ve o şampiyonluğun mücadelesi içerisinde olması gereken bir e, kulüp. E, fakat e, bütün bunlar e, bu kadar gelir kaybının olduğu, bu kadar sık maçın oynandığı, bu e, birçok bilinmezin olduğu bu dönem içerisinde hakikaten hepimizi de e, gerdi ve yordu. E, ben şunu da söylemek istiyorum. Bütün futbolcu kardeşlerimizi, Türkiye Ligi'nde oynayan bütün futbolcu kardeşlerimizi buradan tebrik ediyorum. Çünkü hakikaten iyi niyetle bu kadar yüksek tempolu e, ve sık trafikli bir ligde e, çok özverili bir lig oynadı. Bizim futbolcularımız da, bütün ligdeki futbolcular da. Çünkü gerçekten çok zor bir süreç yaşandı. Bu arada tabii pandemi olup e, koronaya yakalanıp tekrar futbolun içerisine dönen birçok futbolcu bizde de oldu. Bütün ligde de oldu. E, fakat e, bütün bu sakatlıklar, e, kadro dönüşümlerimize rağmen, bütün imkansızlıklarımıza rağmen Trabzonspor bu yıl bana göre e, oldukça başarılı oldu. Çünkü harcama limitlerimizi aşmadan, e, bu taahhütlerimizi yerine getirerek e, Son derece düzenli bir planlamayla e, bugün e, lig içerisinde kendi kalitemize uygun bir sıralamayı e, yakaladığımızı düşünüyorum. Çünkü e, kulüplerin harcama potansiyellerine bakıldığında e, birçok kulübe göre ekonomisi e, en e, zayıf olan kulüplerden birisi Trabzonspor. Çünkü verdiğimiz mücadeleye bakıldığında hep kafaya oynayan bir takım ama bizim önümüzdeki rakiplerle aramızda üç kat gelir farkı olan bir kulübümüz var. Evet, taraftarımız bizden haklı olarak hep şampiyon olan, şampiyonluğa oynayan bir kadro istiyor ama e, bugün bizim önümüzde ligi tamamlayan, üçüncü sırada tamamlayan Fenerbahçe ile e, üçüncü olmuş bir Fenerbahçe ile biz dördüncü olarak ligi tamamlamış bir Trabzonspor arasında e, üçte bir, dörtte bire yakın gelir farkı var. E, buradan bakıldığında biz geleceğe daha sağlıklı adımlarla yürüdüğümüzü düşünüyoruz. Önümüzdeki yıla iyi bir planlamayla hocamızın verdiği ve yönetimin ona verdiği destekle beraber önümüzdeki yılın planlarını şimdiden yapmaya başladık. İnşallah önümüzdeki yıl Trabzonspor'u daha e, yukarılarda görme imkanı olacaktır. Lige daha e, renk katacaktır. Daha mücadele e, olarak da e, daha kaliteli bir performans çıkacağını düşünüyoruz. Çünkü e, bu yıl hakikaten birçok bilinmezin içerisinde bana göre hem yönetimsel olarak hem saha sonucu olarak oldukça başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Limit olarak belli bir e, bütçe anlamında bu sezon e, transfere ayıracağınız e, o bütçe belli mi Sayın Bilgin?
Şimdi o rakamlar belli ama biz bir kere bu yıl e, mutlaka e, başkanımız da açıkladığı gibi futbolcularımıza talepler var. Bir kısmı e, satılacak, bir kısmı e, e, kiralıklar devre dışı kalacak. Yeni bir e, planlama devam ediyor. O nedenle bugün bu bütçeyi e, söylemek, e, öngörmek çok doğru değil. Ama şunu e, planlıyoruz. E, futbolcu satılacak. Bunlar rakamları hep birlikte göreceğiz. Ee, iyi satabilirsek, iyi paralara satabilirsek, iyi gelirler elde edebilirsek bir yandan borcumuzu kapatacağız. Bir yandan Trabzonspor'u üst düzey yarışın içinde tutabilecek kaliteli oyuncular kadroya katılacak ve hem yukarıda olan hem de ekonomisini her geçen gün daha iyiye getiren ve ayaklarını yere sağlıklı basabilen bir Trabzonspor oluşturma gayretlerimiz devam edecek. Çünkü Trabzonspor'un uzun yıllar yaşayabilmesi için, kaliteli bir performansla yaşayabilmesi için buna ihtiyacı var. Bu kararlılığın ve bu sürekliliğin devam etmesi lazım. Çünkü Trabzonspor e, fahiş transferler yapamaz, yapmaması lazım. Yaparsa geçmişte olduğu noktalara düşer. Efendim şehirdeki bütün e, Esnafına borcu olan, U E F A'ya borcu olan, kulübünün çalışanlarını maaşını veremeyen bir Trabzonspor'un ne Trabzon'a ne Trabzonspor camiasına faydası olmayacağını hepimiz gördük. O nedenle doğru planlamaları hep beraber yapacağız ve bu planlamalar neticesinde bu şehre, bu camiaya yakışır bir mücadele içerisinde olmaya devam edeceğiz.
Çok çok teşekkür edelim. Ağzınıza sağlık diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Çok teşekkür ederiz.
Koca bir sezonu geride bıraktınız.
Çok sağ olun.